Selamünaleyküm arkadaşlar. Yakala Kanka'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte günlük videomuzu aktaracağız size. Bugün ne yapacağız? Bugün Yok Polo'nun videosunu çekeceğiz. Gırgır şamata, makara video olsun. Hepsini olacak. Hepsini göstereceğiz. İsterseniz çıkalım. İlk önce namluyu bir çalıştıralım da. Herkes yakalasın olayları. O zaman yola çıkalım. Evet, selamünaleyküm.
Ayardayız. Ayardayız. Hayırlı Ramazanlar.
Hoş geldiniz.
Hayırlı pazarlar, hayırlı Ramazanlar.
Mutlu pazarlar. Burak Çalışkan'la Vlog 1.
Evet.
Her zaman. Her zaman dekor.
Kardeşimiz ameliyat oldu. Geçmiş olsun.
Her zaman dekor. YouTube amına koyayım.
Moruk, vallahi telefonlar, tripodlar havada uçuyor.
Abi bak her kanalda varız. Dur 250 çek. Çek abi şunu da çek.
Ortalık karışık.
Özgür kardeşim plakayı göster.
Plakayı göster. Plakayı cebime koyuyorum.
Gel.
Çevirme varmış şimdi. Çevirmeden tekerde geçeceğim. 1000 lirasını iddiaya girdik.
Nasıl geçecek şimdi göster.
Tekerde çekeri çektim.
Tekeri nasıl atıyorsun?
1, 2, 3'te geçtim oradan. Arda 1000 lira yok hesabımı atacak.
Sonra böyleyiz moruk. Sonra 3 ay böyle geziyorum amına koyayım. Sonra 3 ay böyle geziyorum.
Evet gençler, şimdi ilk Riva'ya gideceğiz. Riva'da güzel bir videomuzu çekeceğiz.
Tamam.
Arabamıza, reelsimize.
Moruk. Kime de geliyor? Arabayla mı? Biz de gelecek. Yarrağı yedik. Fena bir video patlar.
Yarın ağır yedik.
Oğlum teşekkür koyucu Allah anladın. Abi.
Ne dedin abi, ne dedi?
Bir daha, bir daha, bir daha söyle. Hafız oğlum 200 liralık mazot aldım, 100 lirasını yedim amına koyayım ya. Birkaç dakika. Abi
Arkadaşlar çok
ne yapacaksın biliyor musun bunu?
sesi dinle. Egzozu engin.
Abi o güzel
Özel yapım.
Abi.
Herkes üzgün.
Para verme amına koyayım. Sakın para verme.
Yarrağı yedik adamı. Yolda giderken motor tutacak amına koyayım. Yolda kalacak amına koyayım.
Ay ne öldüreceksin abi? Usta. Usta göster kendini YouTube'a usta.
Hatasızlardan.
Bu da tek ya, bu da tek. Yıldızı al bak orada yıldız dedim bak.
Senin araba galiba kanka.
Bekleyin, o da gelecek. Sabredin. Değil mi ustam? Çavuşbaşı tarafından Loya.
Belki teker yaparım, videomu çek. Lastik sarmazsa yakacağım orayı.
Ailemizin yıkamacısı. Mert İçi çeker misin? Şu Mert İçi. Halis işi.
Halis. Orayı çekme bak. Getir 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 burayı çek. Bak bak.
Dur abi dur, geçiyorum oraya.
Bu yakabimiz yok mu?
Orayı çek, ondan sonra ona odaklan.
Bulak nerede? Utanıyor böyle.
Bulak bulak bulak.
Hadi arabalara. Hadi gel.
Burak sen sakatsın kardeş, gel orada bak.
Gel ben de.
Ben teker yapacağım.
Bu gece benimsin mami banko. Aman blue pills baby Barış Manço. Yarı Cüneyt Arkın yarı Rambo. Şampiyon pull up'ını sarı Lambo. Birkin Hermes çantası resmen olmuş Merkez Bankası. Bağdat Caddesi Nişantaşı.
150 ile çıktım.
Allah Allah.
Benim benzin almam lazım, yolda kalırım.
Ne bu tirrit ne bu kaşarlık.
Bugün depoları fulluyor arkadaşlar. Bugün her şey şirketten. Her şey şirketten. Düz boru yapanın depo bedava. Çek.
Ne diyorsun sen? Bugün o da çekilirdi ha. Vallahi var ya.
Hadi KNG mi?
Ne yapsak?
Ara Rima'ya gelsin.
Söyle Rima'ya onunla gelsin.
Buradan bir fullesene be.
Ha? Fulleme. Sağ şey yap çıkmak şey de lan.
Vatan abi bana mı atacak, karttan mı çekecek? Ah! Oy!
Evet gençler, şimdi Riva'ya gidiyoruz. Güzel bir çekim için.
Çok dumanlısınız be.
Yakala!
Çevir amına koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Evet bugün.
Arkadaşlar hayırlı Ramazanlar.
Mutlu pazarlar.
Mutlu pazarlar.
Bir abi ne söylemek istiyorsun abi?
Merhaba, evet arkadaşlar. İş kameramız.
Evet, bugün Yakala Kanka Vlog 1 çekiyoruz arkadaşlar.
Blok 1. Doğru. Ustam Batuhan Çakır.
Hava güneşli.
Egzozcular kralı.
Boru bizim işimiz, hallederiz.
Boru her türlü boruyu alır ve verir. Sıkıntı yok.
Bugün Yok TDI çekiyoruz arkadaşlar. Yok TDI komple OEM.
Evet.
Sadece egzoz yazılım var.
Ha bunları şeyde anlatırsın. Oturduğumuzda otur.
Oturduğumuzda ama. Dışarıdan da arkadaşlar çekiyor, hareket yapıyor ama kim onlar acaba?
Ha röportaj. Aynen.
Tanışıyor muyuz?
O Mercedes sikti mi?
Evet gençler.
Buranın plakası gösterdiği zaman aradan girecek.
Eğleniyor muyuz?
Valla fena.
Mercedes'i nasıl siktim gördün mü onu?
Gördük.
Gördün mü? Kağıt ne bir açıkla. Şu kağıdı açıkla bize. Yanaş yanaş. Detay. Motoru elektrik süpürgesiyle yakala.
Kurusun diye. Şimdi Duke'a geçtik arkadaşlar. Ben Duke'dayım. Sadece gidiyorlar.
Ne oluyor Özgür?
Moruk ben huzursuzum ya. Amına koyayım oruç tutuyoruz burada, boğazım komple kurum oldu. Bir aklımdan kim bulduysa. Neyse sıkıntı yok. Bir aç bir aç. Abi.
Bazen işte. Kasisi yakala.
Moruk bu motor 96 SNX gibi neden bana açıyor? Yeter amına koyayım ya. Sinirimi bozuk bunu.
Abi sen yok polo hakkında ne düşünüyorsun abi?
Yok.
İyi mi?
O kadar yok.
İyi mi?
İyi. Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Peki Clio RS ne zaman?
Hatta şu an arkamızdan küfür ediyor biri ama.
Clio RS ne zaman abi düşecek?
Clio RS bir aya düşer ya.
Düşer mi? SSR'ı koyup malı indiriyor muyuz yere?
SSR değil, farklı bir jant koyacağız. SSR'ı herkes koyuyor onu.
Kimse de olmayanı yapacağız ha?
Evet. Farklı, daha farklı.
Evet abi. Başarılı.
Evet.
Projelerimizin devamı gelecek diyorsun yani.
Evet. İnşallah. Güzel.
Eski araban abi. Eski arabanı özlüyor musun 61 Ku?
Güzel şeyler. O tekti yani.
Onun resmini de şuraya bir yere koyacak Arda kardeşim. Mont şeyle. Resmini koyacak buraya. 61 Ku.
Gidiyor bizi. Gidiyor mu?
Evet arkadaşlar. Emin Kılıç abimiz lakabı Piri. Kendisi İETT garajında personellerin sorumlusu. Yetkili amir.
Evet.
Video çekseydik.
Lan nasıl çekeceğiz videoyu? Beyler daha demin bir ölmeye vakası geçirdik.
Sıkıntı yok. Gözler yaşlı. Korkudan değil ama.
Evet, Viva mevkine doğru gelmiş bulunmaktayız.
Sor bakayım bir OR hakkında ne düşünüyorlar? Git sor onlara.
Bekle. Evet. Daha demin girdiğimiz aradan ne düşünüyorsunuz?
Huzurlu muydu abi? Yanından sinek geçti.
Korktum.
Korktun mu?
Nasıl geçti?
Üzülme.
Hava da güzel ha.
Bayağı iyi. O kadar da iyi değil de amına koyayım sakallı gibi
Bu polo da sana yakışıyor be reis. Yakışıyor yakışıyor.
106 alacağız kardeşim. 106 gelecek. Hayatta bir tane bir.
Evet, ekip geliyor. Çekimlere devam.
Yakala kanka.
Nasıl girdik moruk peki? <laughs>
Bayağı iyi. Yakala. İleriden dumanla dumanla dumanla.
Ben çok huzursuzum ya.
Yazacağım onu.
Moruk, sibop sesi başladı galiba.
<laughs>
Yok bunun debriyaj sorunsal ha.
Ya kardeşim, bolaların da hepsinin debriyajı sert olur mu ya?
Ben serserilik taraftarı değilim de normalde. Bir araya gelince böyle tatsız olaylar yaşanıyor. Herkes hakkını helal etsin. Ne diyeyim baba?
Olabilecek.
Olabilir. Mesela ben burada nefes alamıyorum.
Yani ne yapalım? Bizi boğuyorlar Ramazan Ramazan. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, videolara son hız devam.
Buyur abi.
Biraz sinirlenmiş.
O merkez sola dönüyor.
Alperen. Geç abi geç. Moruk. Bak biraz sol şeride geçsin. Biraz sola geçsin, biz sağdan çekelim.
Arda anasını çek Arda.
<laughs> Ali ne yapıyorsun sen?
Ali bize bir bak bize. Ne yapıyorsun oğlum?
Peki ya Ali'nin götünün güzelliğine ne demeli moruk?
Şako mu?
Ekip sağlam.
Şahsiyet yeter moruk.
Yasaroğullarından.
Pazar çekimi.
Geleyim mi?
Tampona girdi. Tam. Abi bu çekim işlerine ne diyorsun peki?
Sokacağım böyle iş mi olur amına koyayım ya?
Ama bence zevkli.
Ya amına koyayım birinin ne dediğini tutmuyor ya. Bak dur diyor. Ana
Nerede?
Lastiğin motoru vardı.
<laughs> Bir şeyler geliyor ama. Ya trafiği rahat bırakır mısınız abi? Arkadaki arabalara bak ya. Bu abi de...
Araba
Ne düz mü gidiyorduk oğlum?
Evet. Düz gidiyoruz ustacım.
Lan düz mü gidiyoruz?
Düz düz, beni dinle ben. Beni dinliyorsun beni. Ali, Memile.
Düz mü gidiyoruz lan?
Buğra bir yala be.
Yakala.
Sabahtan beri araba geçmiyor. Biz çıktık ya yola. Gelin amına koyayım.
Ustacım neden sinirlisin?
Oruçluyum ben. Müslümanız oğlum, biz oruç tutuyoruz ama.
Güzel kızlar hakkında ne düşünüyorsun?
Ya o işleri katma o işleri işte. Benim iş kızlarla işim olmaz. Bak biri gel diyor. Biri git diyor. Dur diyor.
Aynen bu ayar, bu ayar, bu ayar.
Selektör yapıyor araba ha.
Ya. Gimbal. Abi.
Cımbıl kırdık herhalde.
<laughs>
Cımbıl mı cımbız mı nedir amına koyayım. Kırdık herhalde abi. Araba geliyor kardeşim. Araba geliyor.
Bir arkadan bir şeyden.
Yakaladım bazı şeyleri.
Sar video çeksin. Amına koyayım, görmüyor musun oğlum? Biz yok kalkacağız, araba patlarsa sen o zaman seyret. Batar mantar herhalde arada herhalde. Nereye geliyor?
Gel. Sesime gel. <laughs> İniyor aşağı. Sahibi de arabanın.
Araba geliyor.
Huzurlu musun? Nasrettin Hoca. Ne?
Evet. Ömer Sof takal tak tak. Neydi? <laughs> Ne?
Hava sert yapalım.
Wait.
Onu giyinsene. Üşüdün sanki abi.
Valla biraz üşüdük ya. Bu Alperen hakkında ne düşünüyorsunuz? Buraya ben şimdi videoya Alperen'i koyuyorum arkadaşlar. Bu arkadaş için yorum yapın, tamam mı? Özellikle bu arkadaş için. Bu boynuzlu arkadaş için yorum yapmanızı istiyorum.
Yorumlara. <laughs>
Özellikle.
Ali kalk artık kardeşim.
De bu beni. Babam de.
Bir şey yapacağım şimdi buraya. Kafanı camdan dışarı çıkar kardeşim.
Burak senin bacağın ne oldu kardeşim?
Hocamın 3 parça değişen.
Değnekler nerede? 3 parça değişen. Ağır hasar kayıtlı araba girsin. Tramer var mı onun? Senin TC girince tramer kaydı çıkıyor mu?
Çıkıyor kanka.
TC'de çıkıyor değil mi tramer?
Allah!
Sürte sürte gidiyor.
Şimdi sen buralara şey koyacaksın. <laughs>
Görüşürüz.
Abi. Abi.
Yapma.
Abi arabanın içinden geçti galiba.
Ben bu konu hakkında şu an bir şey demek istemiyorum. Ben gidiyorum.
Galiba motoru.
Sen de yaz, sen de yaz.
Kendinize iyi bakın abi. Kendinize iyi bakın.
Ali duman çıkart. Sen de yaz, bir şey söyle git.
Allah'ım.
Arda sen koş kanka.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Anladı ya.
Arkasındaki tellere vurdu amına koyayım. Kim vurdu lan? Demirlere vurdu bir tane araba. Batuhan abi bir tane araba arabanın arkasındaki demirlere vurdu amına koyayım.
Arkadaşlar.
Ha, demirlere vurdu.
Şu sakatı bir çeker misiniz?
Yakala.
Arkadaşın Instagram hesabını aşağıya bırakıyorum.
Ne oldu anlatıyorum.
Videonun aşağısına bırakıyorum.
Evet anlatıyorum.
Ne olduğunu anlat abi yeter.
Dur, olayı anlatıyor.
Anlatıyorum bir dakika dinleyin. Bir gün saat 12 sularında Tokatköy'den aşağı doğru iniyorum ters yönden. Alp diye bir kardeşimiz var. Ali. Bir tane araba ters yönden geliyor abi. Ay ben ters yönden geliyorum. Frene bir koydum amına koyayım. 20 ile gidiyordum, 30'da gitmeye başladım frene basış. 30'da <laughs> kapıya bir koydum.
Sonra bu bacak ne oldu bak? Sonra sakat kaldı. Götünden lif alıp bacağına koydular.
Buradan abi kemik aldılar reis. Açmıyorum. Ben videoyu telif melif.
TC'sini girince tramer kaydı çıkıyor çocuklar.
Batu abi sen oruçlu musun?
Ben alıştım kardeşim.
Yemin et.
Niyetliyim hatta ben.
Yemin et.
Niyetliyim.
Yemin et.
Yemin ederim. Niyetliyim ben. İyi niyetliyim.
Neden inanmadın peki?
Arkadaşlar yolda bu arkadaşı görürseniz durmayın, selam vermeyin. Başınıza her an bir bela gelebilir.
Uzaklaşın. Abimi çek, abimi. Abimi çek. Emekten amına koyayım. Arabanın içinde küfür ediyor.
Perişan oldum ayakkabı.
Bak ayakkabıları göster.
Ayakkabı katlandı debriyaja basmaktan.
Orijinal. Orijinal BMW ha. Kimse yanlış anlamasın.
Hadi ne yapıyoruz?
Bir iki fotoğraf çekelim ya. Arkadaş 18 senelik, 18 senelik.
Harf alayım.
Başla.
Harf alayım.
Arkadaş diyor ki ben diyor 18 senelik diyor Rivalıyım diyor. Halbuki arkadaş 16,5 yaşında. Bu iş nasıl oluyor arkadaşlar?
Bize maşallah, nazar değmez bize inşallah.
Ali çek Ali.
Kır kır kere bize maşallah. Hadi bakayım gelsin. Kaymak gibi aşkım var.
Abiler geldi.
Hadi bakayım kop koplar geliyor şeyinde. Bütün mahalle
Görünce azar değmez bize inşallah. 41.
Evet, yakala.
Şarkı şaka mı?
Semtten namı der pire. Hakkını ver.
Yakala. Yakala. Abi yakaladılar mı?
Bırak. Yakalayın ya. Ortalık fena karışacak. Kumandayı koyup arabayı basmayla benzemeyi.
Eyvah.
Abimi dinledin mi?
Yakalayacaklar.
Ampute.
Birazdan bir bakacağım motorun gidecek moruk.
Biz de İzmirliyiz, biz de.
İkiyle geldi. İkiyle.
Git geri.
Arkadaş kırdı.
Yarıldı. Evet arkadaşlar, şu an video çekimine geldik.
Şuna bir kemerler ayarlayayım al.
Reels videosu çekiyoruz. Ekip sağlam. Yok Polo Online.
Al. Detayları al. Şimdi Reels'e başla kanka. Deneklerimi de al, deneklerimi de al.
Neyi alayım? Deneklerle mi çekeceğim?
Ben
Yakala.
Neredesin, çeker misin? Bacağım çok ağrıdı. Hadi moruk ya. İzmir işi baba.
Nerede o ikiyle tekiyle çekemiyor diyenler? Ben motorumu ikiyle çekerek çekiyorum.
Nerede o? Hava biraz soğudu sanki. Üşümeye başladım ben. Bana öyle geliyor. Ulan bir YouTube videosu çekeceğiz de.
Evet arkadaşlar. Video çekmeye son hızla devam.
Vallahi yoruldum ya moruk, netle şunu. Allah çarpsın yoruldum yani. Uyuyacağım ben ama.
Oruçluyuz bir de. Son hız devam. Reelslere patlatacağız. Yakalayın kardeşlerim. Bu insan falan değil.
Moruk az önce 1300 gördüm, onu yakaladım mı? Evet kanka, hayır.
İnsan yok daha. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, bayağıdır dinlenmiyoruz. Sabahtan beri video çekiyoruz. Şimdi bir dinlenelim, konuşalım hesabı yaptık. Sohbet muhabbet.
Sen abi.
Batuhanlar nerede ya?
Abi onlar biraz
İn.
Niye?
geride kaldılar da.
Oturacağız kanka, video çekeceğiz artık.
Batuhan abi nereye gitti lan?
Onlar bir yere gitti ya.
Onlar gelecek.
Onlar offline.
Galiba var öyle bir şey. He abi. He? Var mı öyle karışık muhabbet? Var. Var. Oğlum camları kapatsana Tarhan orada.
Ya bak mübarek.
Yorulduk ama ya bayağı. Adam araba sürmekten yoruldu. Abi. Benim yerimde olmayayım abi.
Kanka.
Şu arabayı şurada bir iki yapıp geleyim mi?
Onu Batuhan'a söyleyeceğim. Bana söylemeyeceğim.
Ha Batuhan ablası da amına koyayım.
<laughs>
Bazı şeyleri çok yakında yakalayacaksınız.
Doğum günüme bu arada bir yıl var ya daha.
Ya şu neyse küfür etmiyorum ona.
Etmeden. Araba da leş gibi oldu ha bu arada.
Bir şey söyleyeyim mi? Abi siyah araba sorunsuz ya.
Lanet olsun.
Ama peki cam filmdeki detayı yakalıyor musun bak?
Ya cam filmi şaka mı?
Moruk hani şaka gibi bir şey aslında gözüküyor ama gözükmüyor, anlatabiliyor muyum? Ne? Çünkü aynı buradayım ama içerisi de gözüküyor aynı vakitte.
Batuhan abi. Ay Batuhan abi ya. Lan Arda.
Böyle.
Bizim bir röportaj videosunu bugün kesin çekmemiz lazım.
Evet aynen.
Yapacağız, röportaj yapacağız, anlatacağız size hayatın gerçeklerini duyacaksınız.
Batuhan abi zaten sabah anlat. Nereye gidiyorsun?
Abi.
Nereye gidiyorsun?
Evet, ne yapıyoruz şimdi? Kapanış mı yapsak YouTube'a?
Moruk bir şey diyeyim mi? Bu poz çok iyi.
Olabilir.
Kürtaj, röportaj.
Bu poz harbi çok iyi.
En sondaki bak bu kadar
Oğlum o ayrı video ya, Allah Allah. Kardeşim daha büyüyecek.
Çaktırma.
Ha.
O zaman YouTube'a kapanış yapalım.
Hadi hadi abi bir kapat bu videoyu, bir kapatalım.
Kapanış yapıyoruz arkadaşlar.
Ali
Bu
Bu videoyu bir kapat.
gel.
vlog bu kadardı.
Vatan abi kapat. Vatan abi kapatsın.
Bu ilk. Daha gelecek, bunun 10 katı gelecek.
Vatan abi kapat. Kapat abi.
Arkadaşlar şimdi ben günün son konuşmasını yapıyorum. Evet. Öncelikle herkese hayırlı günler diliyorum. Yok TDI bugün biraz online'dı. Bayağıdır yatıyordu.
Yoruldu biraz. Biraz yoruldu.
Bugün biraz yoruldu kendisi.
Rakipleri bozmaya çıktı. Rakibi yok ama.
Şimdi rakiplerini bozmaya çıktı.
Abi hayranım abi.
Şöyle ki video
Abi hayranım abi. Abi senin hayranım. Hayranım abi senin.
Abi bir dakika bir dakika kardeşim, tamam biz de seni seviyoruz. <laughs>
Anladım kardeşim, Allah razı olsun, sağ olun.
Kardeşim şimdi şöyle, biz
Gidelim.
Pire kardeşimle güzel bir video
Vallahi gidelim.
bu arabanın şasisi kesik değil
çektik.
Perişan oldum.
ama.
Pire kardeşimin eline koluna sağlık. Arabayı kullandı.
Afiyet olsun.
Bayağı bir mundar etti araba.
Diyorlar ki şasisi kesik diyorlar abi.
Afiyet olsun.
Arabayı bayağı bir mundar etti ama şasisi falan kesik değil moruk.
Şasisi kesik diyorlar, şasisi kesik diyorlar. Anladım.
Kanka o bir tane gri polo var, onun ikisi kesin.
Ay!
<laughs>
Allah!
Alkış alkış.
Yapıyoruz röportaj, ikinci videoda görüşürüz.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Hadi.
Yakalamada kalın.